Ağzında motor sesi çıkar A durun güzel konsept. Bize bir motor taklidi yapar mısın? Ne bugün? Boom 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 Ya boom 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 Bunu niye yapıyorsunuz peki? <laughs> ya? Fazla olmadı ama. Efendim bize bir motor taklidi yapar mısınız ağzınızla? Hayır. <gülüyor> Yapamam. <gülüyor> Yapamam. Utandım. <laughs> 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 Erkeklere bak hemen hemen. Yaparız tabi. Anla ne dediğim kendime. Ara kal. Canım çetim, I'm sorry. Bize ağzınızla bir motor takliti yapar mısın? Yaparım. Bir motor taklidi yapar mısın? Yapayım abi. <gülüyor> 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 abi erkekler niye böylesiniz? Allah aşkına ya motor sesi çıkarmak ne ya? 500 bit göndermiş İtsmil Baba ve demiş ki Desteğin için çok teşekkür ederim Sen de bir motor sesi çıkar İmkanı yok var ya <gülüyor> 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 Bir de ben cebereciyim Yapar <laughs> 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 Tabu hmm. da motora bindi işte. <gülüyor> Yapamam. <gülüyor> Hadi bana video seri, seri katilleri söylemek Böyle ama hype'lı olsun, baya böyle şey olsun. Gülelim eğlenelim yani şu an. Böyle daha yavaş değil. Tepki Kore'yi falan sonra izleriz.